Benim, benim adım Tambrat. Ona açılsın diye ona biraz da atıyorum. Ona açılsın çok seviyorum. Ona öğretmenimi de çok seviyorum. Bye bye.
Merhaba, ben Erdem, yedi yaşındayım. İzmirgaz Okulu'nda öğrenciyim. Arkadaşlarımı ve okulumu çok seviyorum. Evde de köpek, köpek ve kedi besliyorum. Onlarla oyun oynamayı çok seviyorum. İzmir Bayraklı sahilinde bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Bye.
Ben Talha. Okula yeni başladım. yedi yaşındayım. Mersin'den yeni taşındık. Arabayla oynamayı seviyorum. Hamurla oynamayı seviyorum. Resim yapmayı seviyorum. İzmir'de en sevdiğim çıtır gevrekleri seviyorum. Sizlerle tanışmak güzeldi. İyi günler.
Merhaba, ben Hira, yedi yaşındayım. İzmirgaz İlkokulu'nda birinci sınıfa gidiyorum. Boş zamanlarımda resim yapmayı, spor yapmayı, bisiklet sürmeyi çok seviyorum. İzmir'in en çok Kemeraltı Çarşısı'nı seviyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Özün. yedi yaşındayım. İzmir'in en güzel okulu olan İzmirgaz Okulu'na gidiyorum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. En çok okul bahçesindeki çiçekleri seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Mustafa Karatay. İ- İzmirgaz İlkokul bir, bir B sınıfındayım. Arkadaşlarımı, öğretmenimi çok seviyorum. Resim yapmayı, oyuncaklarımla hayal dünyamda gezinmeyi, çiftlikte vakit geçirmeyi, çiftlikteki hayvanlarla eğlenmeyi çok seviyorum. Merhaba, ben Mustafa Karatay. İ- İzmirgaz İlkokul bir, bir B sınıfındayım. Arkadaşlarımı, öğretmenimi çok seviyorum. Resim yapmayı, oyuncaklarımla hayal dünyamda gezinmeyi, çiftlikte vakit geçirmeyi, çiftlikteki hayvanlarla eğlenmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Ege. yedi yaşındayım. İzmirgaz İlkokulu'nda birinci sınıfa gidiyorum. Okulumu, öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Parkta oynamayı Top oynamayı, skuter sürmeyi çok seviyorum. İzmir'in en çok macera parkını seviyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.